Bomba atıyorlar. Öyle kolay mı oradan insanların el kol sallayıp dolaşması?
Tamam. Yani gidip orada cenazeleri de muhakkak askerler aldı.
İşte alınmıştır.
Kim aldıysa da o almıştır paraları yani.
Büyük bir ihtimal alınmıştır. Aynen.
Tabii drone'un patlama etkisi de var yani, acaba şey de olmuş olabilir belki.
Evet, Ahmet Parıldar.
Yanmış falan da olabilir, kayıp da olabilir.
Ama kimlikleri duruyor.
Değil mi?
Onları geri koymuşlardır.
Pasaport.
Size İsrail tarafından gönderildi değil mi cenazeler?
Pasaportu almadık. Sadece kimliği cebinden çıktı.
Cenazeler Lübnan tarafından mı gönderildi, İsrail tarafından mı?
İsrail tarafından.
Lübnan topraklarında ama İsrail'in hakimiyeti altında bir alan.
Tamam yani ama cenaze İsrail'den geldi neticede, değil mi?
Cenaze İsrail'den geldi.
İşte üç kafadar. Parıldar kardeşler. Ortadaki Ahmet. Bu Mehmet herhalde, değil mi?
Mehmet o galiba.
Mehmet. Bu da muhtemel o zaman Yusuf. Üç kardeş, üç vatandaşımızın hayatını kaybetmesine sebep oldular. Yani şimdi bakın şey demesin kimse, kendi rızalarıyla, paralarıyla şu bu, tamam. Biz bakın o gün de söyledik, yine söylüyorum. Burada kalkıp da ben yaptıkları iş doğruydu diyemem. Yaptıkları iş yanlış. Herhangi bir ülkeye kaçak olarak girmek zaten suç. Yani bu suçu işlediği için vatandaşlarımıza bir şey diyemem yani aynı kadar iyi. Ama şimdi bu insanlara vesile olanlar her şeyden daha büyük suçlu. Gitmek isteyebilir, gidemezsin kardeşim desin birileri. Kolay yol göstereyim sana, gel buradan geç geçersin, gel şuradan geç geçersin ki kaldı ki tek bu vatandaşlarımız değil ki, hepsiyle ilgili aynı şeyler var. Yani bunlar gördüğünüz gibi işte yok hacca, umreye, Kudüs'e insan götürüyoruz. Yok inşaat işi yapıyoruz, yok şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz de insanların kanına giriyorlar. Ondan sonra da efendim yok dil desteği verdim. Şimdi biz bu yazışmalarda ve bir ses kaydında görmedik mi? Vatandaşlarımızdan biri diyor ki Ahmet'in diyor adamları diyor geldi diyor iki kişi bize hani bir ihtiyacınız var mı diyor otele yerleştirdiler bizi diyor falan. Yani o süreç içinde Ahmet lafı 1000 kere geçiyor. Hani bunu ben yapmadım, şunu ben yapmadım diyebileceği bir durum söz konusu değil ki.
Yani bir de şu ailelerle zaten bulunana kadar irtibat halinde olunmuş.
Evet. Yani <laughs> senin hiç bu olayla ilgin yoksa sen niye aileler arayıp ölmüşlerdir, ölmemişlerdir, geçmişlerdir?
Niye seninle irtibatlısın?
Sen nereden bileceksin?
Öldükten sonra da iletişimi kesiyor.
Evet.
Ya buradan belli zaten yani.
Şimdi Pınar Hanım, bunların daha önce bu üç kişi Ürdün tarafından geçirdikleri için bunlara bir şekilde bir güven sağladılar. Yani daha önce bu yol kullanıldı denildi büyük bir ihtimal. Daha önce geçildi, sıkıntı yok. Daha önce Ürdün tarafından geçtikleri için bunlara Güven sağladı demek ki. O şekilde devam ettiler bunlar o yolu. Yoksa savaş bölgesi olduğunu tahmin etmiyorum. Bilseler zaten gitmezlerdi.
Ya şimdi burada onları o yola yönlendiren aslında bunu öngörmüş.
Sonuçta yine Ahmet yani.
Burada bir savaş var.
Konum konum yönlendiren yine Ahmet.
Bunun olabileceğini öngörmüş ve bence <clears throat> ne olursa olsun gitsinler demiş. Bu da olası kastla adam öldürmeye girer. Yani bunun da cezası yine ağır. 3 kişi söz konusu.
Ya
Üç kişiyi o yola ölüme gönderiyor bile bile.
Yani
bir de şey yaptılar galiba. Ürdün tarafını genelde yakalıyorlar. İsrail tarafı olsun, Lübnan tarafı olsun. Ürdün tarafı olsun. Yakalıyorlar. Hapse atıyorlar. Bir ay sonra tekrardan ülkelerine salıyorlar.
o Türkiye'de de aynı. Tüm dünyada da sistemi alırlar.
Aynen.
Geri gönderme merkezlerine gönderirler.
Bunlar da
Deport işlemleri yapılır. Deport edilirler. Bu tüm dünyada böyledir yani.
Doğru.
o sistemi düşündü galiba. Yani bizi en kötü yakalarlar. Tekrardan geri gönderirler. Bunlar başlarına gelecek olayları tabii tahmin edemediler. Çünkü dronların onları takip ettiğini gördükleri zaman dönseler bir sıkıntı olmayacaktı. Ama işte devam etmişler. Yani bir şekilde bu hazin sona şey yaptı.
Dediğim gibi yani bu 3 kişinin olası kastla adam öldürmesinden sorumlu olurlar. Bunlarla ilgili tespitler yapılırsa resmi olarak, hukuki olarak bunun da cezaları dediğim gibi son derece ağır yani. Yıllarca hapis cezası içeride çekerler.
Zaten yani göçmen kaçakçılığının da çok ağır bir cezası var.
Ama şimdi öyle, onun göçmen kaçakçılığının cezası şimdi genelde uygulamada 4 yıl 3 ay, 4 yıl 5 ay şeklinde bir ceza alıyorlar.
Bir de üstüne ölüme sebebiyet verme gelecek diyorsun.
Tabii o olası kastla adam öldürme olunca bu sefer 12 yıldan 25 yıla kadar bir skala var. Yani orada çok daha ağır ve 3 kişi olduğu için üçü de ayrı ayrı. Çok ciddi ceza yani bu.
Çünkü son dakikaya kadar adamla yazışmaları var yani.
Aynen var.
Dronlar tepemizde uçuyor. Bunu ne yapacağız? Siz şöyle gidin, böyle gidin. Bayağı siz yani çıkan telefonda yazışmalar var.
Yani işte dediğim gibi çok yani kasten öldürmenin işte olası kast işlenmesi yani bu daha başka bir hukuki yorumu yok bence bu durumun.
Evet.
Yani göçmen kaçakçılığına ek olarak çok da ağır cezalar alırlar.
Ya
Şimdi İbrahim Bey de hattımızdaymış. Biliyorsunuz o da neredeyse son dakika gidiyordu ama bir anda bir şeyler çıktı.
aynen.
Hayatın akışı değişti ve gidemedi. İbrahim Bey, sizin de başınız sağ olsun.
Hanımefendi, ölenler Allah rahmet, acılarla başsağlığı diliyorum.
Evet.
Şimdi hanımefendi, geçen sefer de anlattığım gibi ben olayı noktası noktasına nasıl olduysa, nasıl yaşandıysa bizzat anlattım sizlere. Gerek bir, yalnız bir şeyde ben şaşırdım. Onu da size bildireyim. Otelde bir gece değil, iki gece kaldılar. Otelde iki gece kaldılar. Onu hatırlıyorum. Bendeki bilgileri Türkiye Cumhuriyeti Kolluk Kuvvetlerine vermeye hazırım. Hangi bilgi istiyorsanız ailelerle zaten paylaşımda sürekli irtibat halinde.
Ben çok duyamıyorum.
Yani sesimi alabiliyor musunuz?
Hah, şimdi daha iyi. Birazcık yavaş konuşur musunuz İbrahim Bey? Ses yani bulunduğunuz yer itibariyle şey yapıyor. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrar işte ölenlere Allah'tan rahmet, aziz ailelere başsağlığı diliyorum.
Amin.
Ben geçen programda noktası noktası neye yaşandığını, nasıl yaşandığını sizlere izah ettim, anlattım. Ve şunu da söyleyeyim, geçen programda ben hatalı konuştum. 2 gece kaldıklarında teyit etmek istiyorum. Otelde 2 gece, ben bir gece diye söyledim. 2 gece kaldılar. İşte o gün ben trafik kazası geçirdim. Ben de onlarla birlikte olacaktım. İlahi kader diyelim buna da.